İnsanlar rahat bıraksa hayat harika olabilirdi. İnsanlar iyi yönlerini gösterir, zaman ise kötü yönlerini. Çünkü acı gidenin değil, kalanın hikayesidir ve hikayeler kalanlara aittir. Aynı konuda çok kez hayal kırıklığına uğramak insanı değiştirir. Sahip olmadıklarına ulaşmak için çabalarken sahip olduklarını unuttuğun için mutsuzsun. Anlaşılmak için kendinizi yıpratmayın. Anlaşılmak biraz da karşınızdakinin sizi ne kadar anlamak istediğiyle alakalı. Kalbin yetmiyorsa sevemeyeceğin insanı yorma. Cesaretin yoksa yürüyemeyeceğin yola çıkma. İntikam almayı düşünüyorsan zayıf insansın. Affedip yoluna devam ediyorsan güçlüsün. Yok sayıyorsan zeki insansın. Şöyle bir şey okudum, hoşuma gitti. Sevdiğin insanlara karşı zor olmamak için o kadar basitleşiyorsun ki sana değer vermeye gerek duymuyorlar. O kadar haklı ki. Gülmekten, sevmekten, dua etmekten asla vazgeçme. Çünkü gülerken çirkinleşen bir dudak, severken katılaşan bir yürek, dua ederken kötüleşen bir beyin yoktur.